Merhaba arkadaşlar, ben SADO. Bugün sizlerle yine şu Outlast'ı bitirmeye devam ediyoruz. Bir bitiremedik oyunu ya. Bir bitmedi be kardeşim. Ama az az çekiyoruz. Eğlencesi yerinde kalsın. Misali. Şimdi en son Deli Doktor'la karşılaştık. Nasıl yapacağız? Nasıl atlatacağız bunu? Hiç bilmiyorum ya. O buralarda bir yerde büyük ihtimalle. Bir dakika ya. Şurası nereye çıkıyordu? Bu şu ileriden bir yerden çıkacak da hatırladığım kadarıyla. Şuradan çıkacak, şu tarafa doğru geri girecek. Onu atlatmanın bir yolunu bulmamız lazım. Önce şunu bir iteceğim. Şu kapıyı açacağım. Bunu geri buradan tekrar itebilir miyiz? Yok. Kapı. Kapı açılmıyor. Biz bunu niye ittik? Tamam, bu buralardan bir yerden geri çıkacak.
Oh, buddy. What are you trying to do?
Geliyor mu lan? Yok, gelme gelme, tamam gelme. Oh.
Well, I can't help somebody who doesn't. Corporate money is going there.
Tamam, şuradan bakabiliyoruz herhalde.
Survivors! Where are the sharks?
Aha. Geliyor lan.
I've been chumming.
Bunu nasıl atlatacağız ya? Aha, aha, aha. Dur, gelme öyle, görme öyle. Görme lütfen. Pilimiz de yok ha. Heh, tamam gidiyor. Of, bunu nasıl atlatacağız ya? Bu arada gitsem peşime tekrar gelecek. Bunun arka tarafında bir yer var. Bu şekilde itmeli. Atlatmamızın sebebi şu. Yani atlatmak kolay. Atlatırız bir şekilde kaça kaça. Ama şunun gibi itmeli bir yer var. Orayı itmek için süre lazım bize. O süreyi nasıl alacağız? İnanın ki onu bilmiyorum. Yine geliyor.
How did you get out? We're gonna have to do something about those hamstrings.
Geldi yine lan.
Yeah.
Şu başımızın ucunda şu an.
What is you first? Amateur move.
Oğlum bu ayrılmayacak mı cidden buradan ya? Koşturacağız mı bunu illa? Dur biraz bekleyelim dur. Biraz bekleyelim. Bu bölüm aşırı zor ya. Ya zor olmasının sebebi aslında atlatmak sıkıntı değil. Dediğim gibi orayı açacak süre lazım bize. Süreyi bulmamız lazım.
Ya bunu atlatacağız, başka yol yok, gel. Buddy! Gel, gel. Şerefsiz herif. Gel. E nereden gidebiliriz? Hadi sikeyim. <laughs> Ne yapacağız lan? <laughs> Çok korkuyorum şu anda. Oğlum ne yapacağız lan? Girecek yer yok başka. Şuradan inşallah bir yer vardı burada. Oh. Of. Nerede bu? Lan görmedin değil mi?
I'm a close. That's who I am.
Bir dakika, buradan da bir giriş var. Anlamadım, biz nereye geçtik, nereye atlattık? Oğlum nasıl yapacağız lan? Oğlum çok kötü lan. Bunu nasıl atlatabiliriz ki?
Yeah, I should
E o kapıdan geçmiyor bu.
Amateur move.
Allah Allah. Oğlum düşündürücü. Şu an nasıl atlatacağımızı düşünüyorum da. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Adamı da göremiyoruz. Arkamızı dönerek girdik buraya. Bu yakınlarda ama. Burada hala sesi geliyor. Nerede olduğunu keşke bir görebilsem ya. Oha, acaba trigger'dan mı geliyor o ses? Çıkıyorum. Burada bir dakika. Lan nasıl çıkacağız buradan?
Şuradan girme şansı var mı acaba? Oğlum bir git deli, beni nereden gördün? <laughs> Arkada lan. Arkada lan geliyor lan. Belki görmez lan burada.
Somebody has to.
Gördü. Gel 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 gel. <laughs> Oğlum bunu atlatamıyoruz lan. Gel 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 gel. Şerefsiz. Oğlum gördün mü lan?
I need you to be working with me here, buddy.
Oh. Oğlum bu nasıl atlatılacak? Oğlum ciddi ciddi merak ediyorum, bu nasıl atlatılacak? Ben hayatımda böyle zor bir bölümle karşılaşmadım ki, atlatılmıyor adam. Ya şu kapıyı kapatıyorsun, oradan geri geliyor. Ve o kapılar birleşik zaten.
Hey, nobody likes a quitter.
Oğlum olmuyor lan. Çok ilginç bir bölüm. Acaba şey mi yapacağız? Dur tamam. Bir şey deneyeceğim. Bunu burada gördüğümüz anda diğer taraftan çıkıp koşalım. E bir Allah'ın belası, bırak bir ya.
Geldi.
Aren't you a slippery little fucker?
Of, yemin ederim elim kol titriyor. Allah çarpsın elim kolum titriyor. Oh. Oğlum böyle iğrenç bölüm olamaz lan.
I'm a closer.
Of.
That's who I am.
Uf, abi tuvalete gidip geliyorum lan. Of. S ah. Geri geldim. Oğlum valla ellerime baksana, ellerim titriyor lan korkudan. Yok ciddi ciddi diyorum. Hani çok zor bir bölüm ya. Çünkü yapabileceğin bir şey yok, anladın mı? Cidden yapabileceğin hiçbir şey yok. Atlatılmıyor. En son böyle bir çare buldum. O da yani şansa işe yaradı. Aha bölümü kaydetti. Of. Abi 11 dakika olmuş. <laughs> Bitirelim bence. Cidden bak elim kolum titriyor bak bak. Bak görüyor musun kamerada? <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu likelamayı, yorumlamayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Sağ olun, teşekkür ederim.